Merhabalar. Bu ilk yayınım. Aslında yayın yapmak için sesim çok da elverişli değil çünkü nezleyim. Sesim çok iyi çıkmıyor biliyorum. Ama aklıma geldi. Aklıma gelmişken yapayım dedim. İlk yayınımı kaydedeyim dedim. Normalde kendi sesimi de böyle cihazlardan dinlediğimde çok da hoşuma gitmiyor ama ee, bu şekilde yapmak istedim. Fikir nereden doğdu? Ee, böyle farklı konulara ilgi duyan biriyim. Son zamanlarda da değişik konularla ilgili bilgiler öğrenmeye çalışıyorum. Hayattaki tek amacım, yani en önemli şeylerden biri de tek amacım demeyeyim de öğrendiklerimi insanlara aktarmak. Aktardığım zaman bazıları dinliyor, bazıları dinlemiyor. Bir arkadaşım böyle bir sohbet esnasında dedi ki bunları dedi YouTube'da yayınlasana dedi, YouTube'a konuşsana. Aman canım dedim, kim beni dinler yani, ne yapacak falan diye. Öyle dedim ama aklımda kaldı bu. Şimdi bu ankoru gördüm. Buradan bir kaydedeyim dedim. Ee, ilk giriş böyle olsun. Ondan sonra ilgi duyduğum alanlarla ilgili, konu başlıklarıyla ilgili bilgiler paylaşırım. Amacım tamamen öğrendiklerimi, doğru bulduklarımı, bana göre doğru olanları, insanlara faydalı olacak şeyleri insanlarla paylaşmak. Bir blogum var, yirmi yıldır yazıyordum. Son iki yıldır yazmıyorum. Ee, o şey bitti herhalde. Bunu, buna neden başladım? Arabada giderken, bir yere seyahat ederken aklıma bir şey geldiğinde direkt buradan kaydedip yayınlayabilirim. Ondan dolayı e, daha önce hiç yapmadığım, hiç yapmam dediğim, hiç ilgilenmem dediğim konularla ilgileniyorum. Astroloji, kadim bilgiler, reenkarnasyon, uzay, şuydu buydu vesaire. Ee, daha önce hayır olmaz dediğim konuları öyle, ilgi, o konulara ilgi duymaya başladıkça bakıyorum aslında olabilirmiş. İnsan hiçbir şeye hayır dememeli, öğrenmeli. Tamamen doğrusunu bulmaya, öğrenmeye çalışıyorum, araştırmaya çalışıyorum. Böyle aklıma gelenleri burada paylaşayım. Kim dinler dinlemez bilmiyorum ama önemli değil. Belki birinin işine yarar diye. Şimdilik böyle olsun. Gerisi daha sonra gelecek. Teşekkürler.